Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Bir saniye arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beni öldüren karakterlere dönüşüyorum. Video fikri İmparator YouTube'dan geldi. Hepimizin en sevdiği YouTuber olan İmparator YouTube'dan. Tabii ki de Lumi ile başlayacağım. Bayağı uzun zamandır video çekmiyorum. Çok özür dilerim. Ya aslında video çekiyorum. Bu üçüncü, dördüncü videom. Video yüklenmiyor YouTube'a. İnşallah bu yüklenir de. Bu video biraz kısa olacak. on dakika gibi başladık. Evet, şimdi arkadaşlar Lumi çok güçlü.
Drum roll, please. Ba-dum.
O kadar güçlü ki yani. Şimdi haritanın başından sonuna kadar akışını gönderebiliyorsunuz.
Drum roll, please.
Kesinlikle ölmem.
Ba-dum.
Çünkü dünyanın en güzel oynayan karakteri.
There's still space behind. Drum roll, please.
Normalde ben bunu arkadaşlarımla oynayacaktım.
Ba-dum.
Müsait olamadılar. Siz de benimle arkadaş olmak istiyorsanız I D'mi bırakırım açıklamaya.
Drum roll, please.
Aldım öldüremem.
Ba-dum. Pain doesn't kill, but it makes you weak.
Öldürmem. Ya öldürtmem. Ya. Şöyle vuralım. Hadi.
I
Ya hayır ya. Çok kötü yerde bastım. Hayır hayır hayır.
dashing like a cymbal.
Gaz. Hayır. Al işte. Ya Kit ne yapıyorsun? Ölme. Kit. Bir saniye dayanamıyor musun? Neyse arkadaşlar bakalım lütfen.
Let's lift the cat on the table.
Bu arada arkadaşlar hesabım çok fazla değişti. altmış beş mi? Ama altmış beş karakter olmuşum. Şimdi gaz seçelim hemen. Gaz. Burada.
My balloon. Sometimes you gotta fight.
Ee, şimdi bir tane takipçimi çağırsam mı acaba? Tam durun, çağırırım birazdan. Bu arada arkadaşlar ben Supercell Creator oldum. Desteklemek için abone olun lütfen. Ya ikinci seviyeye geçmem için beş bin abone gerekiyor.
Sometimes you gotta fight.
Abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir saniye. Tamam.
You got bested by a child.
Bir dakika, ne oluyor ya? Telefon gitti. Onları aldırmayacaklar muhtemelen.
You got bested by a child.
Şimdi Jessie, Jessie şunu öldüreceğim. Bu arada arkadaşlar. Ya hayır ya, hayır hayır hayır. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Till I get Why me?
Jessie.
Arkadaşlar bu arada kaç gün önce e, kaç Nisan, birkaç gün önce bir Nisan şakası için Supercell görev yapmıştı. Ben da o gün ben oyuna girmediğim için görevi yapmadım.
Is that sweet?
Herkes boşuna emeğini harcadı. Oha, Spike nerede?
Why me?
Hayır. Hayır. Ya bak kaybediyorum şimdi, çocuk gitti ya. Kim öldürdü? Jesse.
Sometimes you gotta fight.
Birini çağırsam mı yok? Şimdi hemen Jesse alalım.
Great Jess will fix it.
Bu arada videonun sonlarına doğru takipçilerimin hesabını puanlayabilirim. <coughs> Ya da durun, arkadaşıma gireyim. Hayır ya. Bu arada altmış beş karakter oldum. Çok hızlı bir sürü karakter geliyor yıldızlardan. Çok şanslı oldum starlardan. Gizemli de oldum. Çok değişti hesap. Uzun zamandır video atamıyorum. Bir ya, kaç keskin Hunter gelmiş. Neyse, enerjiyi bozmak yok. Tam gaz devam. Arkadaşlar bu arada karakterlerini bin yapmak isteyenler bana söylesin.
Jess will fix it.
Elimden geldiğince yardım edebilirim.
I'm in the lead.
Ben Nani'yi bin yaptım. İki kez. Yapmıştım. Başka da yapmak için uğraşmıyorum. Bak Türk arkadaşımız geber. Geber. Öl. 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 Lütfen öl bak, yüz on canla beni öldürme. Ne oldu, öldüm.
Jess will fix it.
Şöyle. Hadi bir de öl. Şimdi ne yapıyorum? Tarayacağım ben bunları taretle. Jessie'nin taretinin gücünün önünde diz çöküyorum. Oo, oo. Tek bir dakika, bunu kırıp birilerini mi öldürüyor? Gebereceksiniz hepiniz. Öleceksiniz. Çok güçlüyüz.
Jess will fix it.
Bak dislike attı.
I'm number one.
No toksiklik. Geber. Toksiklik yok. Ben toksik değilim.
Jess will fix it.
Çift oyun, çift oynuyorlar ya. Neyse biz devam edelim. Ben ölmedim değil mi? Ölmedim, evet ölmedim. Jessim de bayağı iyidir zaten.
Jess will fix it.
Ya hepimiz bu kadar da A F K olmayalım. Arkadaşlar bu arada videolarım hiç izlenmiyor ya. Şimdi neden bu aklıma geldi bilmiyorum ama kendimi boş yere video çekiyormuşum gibi geliyor aklıma. Hiç seni öldüreceğim sonra ölmeyeceğim. Hayır hayır öldür öldüreceksin. Aga o kitin ultisi gelecek sonra arkadaşı ee, ya, nasıl anlatayım, benim üzerime atlayacak, arkadaşı da beni öldürecek. O tekrardan ya. Karakter hayır ya. Kime öldüm? Mege mi? İnşallah ki ölmüşümdür de. Arkadaşlar çünkü karakter alacak zoom'um yok. Ölme kanki, ölme kanki, ölme. Ben de ölmeyeceğim. Kime? Kime öldüm ben?
Build and brawl.
Evet ilk başta Kit'e öldüm yanlış görmediysem. Yanlış gör... İnşallah görmemişimdir yanlış.
Has it really come to this? To be here?
İki kez öldüm çünkü.
Really?
Başladık.
Has it really come to this?
Hadi bakayım.
Oh, did I smell tuna?
Ne de güzel oynuyorum. Ben bütün karakterlerle güzel oynuyorum da şöyle hava atmak olmasın. Tek eksik yanım şu V S atıyoruz ya. Ben çok kötü V S atıyorum. Bu ne oluyor?
But I'm a cat. Pounce, pounce, and pounce!
Mükemmel dodge atıyorum ben. Şimdi canım sıkılınca ne yapacağımı size göstereyim.
You are stuck with me.
Evet, tam tamına bu.
Ow!
Şimdi Frank, sen bir mağara adamısın. Ama ben bir Sakın öldüreceğim.
Mark my claws, you'll remember this moment.
Birlik kendisi sen. Sen bir çocuğu olan bir annesin. Seven bir çocuğun ve şimdi seni öldüreceğim.
Claws of love.
Öldüremedim. Adam bot geldiğini bilmiyor ama bot geldi.
All my nine lives for this moment.
İki maç daha gireceğiz. Oo, üç kişi de bastı tekrar oynaya.
Na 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 na. Na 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 na. İnşallah sizi de
Did I smell tuna? Uh, gotta go lick myself.
Kit bile ünlü oldu, ben olamadım. Ve şunu söylemek istiyorum, ben bir kediyim.
Oh, did I smell tuna?
Ben diyorum ya, Kit bir kedi. Ve benden daha ünlü. Gıcık oldum ya.
Oh, did I smell tuna?
Şimdi. Milyonumuz geldi.
Watch out, here I come.
Ya. Korkmasınlar. Bence.
Oh, did I smell tuna?
O neden yedi? Öldürdüm, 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 öldürdüm. Şimdi öldürdüm.
Laws of love.
Hadi bakayım.
Oh, did I smell tuna?
Bak Leon, taktik denen bir şey var. Sen onu bilmiyorsun herhalde.
Watch out, here I come.
Şuna, aa, git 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 git. Bu kadar. Of. Bunları nasıl yenelim şimdi? Şimdi birini atacağım, diğeri beni öldürecek. Spike al işte, aksesuar var.
Friends, uh, gotta go lick myself.
Hadi Leon, Leon. Leon. Kime ölmüşsün? Spike. Bayağı yüksek kupalı ya.
Uh, wh- where, where did that small red dot go?
Tamam, son savaş olsun. Arkadaşlar böyle videolar için abone olun. Hi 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 ha. Ne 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 ne. Allah ölmeyeceğim. Son maç zaten. Hadi bir meydan okuma yapıyorum. Bu son maçım olduğu için ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ben nasıl söylüyorum? Hayır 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 hayır. Doğru. Hayır hayır öldürelim.
Çok paraya girdim. Ben şöyle yapacağım. Crow dünyanın en güçlü karakteri olduğu için böyle yani. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Size kalpler yolluyorum. Görüşürüz.
Zero G is the place to be!